Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, bugün çok özel bir gün gerçekten. Benim için öyle. Bugün yirmi dört Kasım biliyorsunuz, Öğretmenler Günü. Ee, size de bu güzelliği hemen göstermek istedim. Çok mutluyum gerçekten. Ee, bunu da e, sabah sürpriz olarak geldi bana. Eşim almış sağ olsun. E, ama ben çok beğendim. Zaten e, bana hediye alması çok zor değil. Biliyor zaten çiçeklere bayıldığımı. Ama e, sıklamenleri de çok severim. Hiç de sıklamenim yoktu. E, çok güzel çiçekler gerçekten. Böyle kocaman kocaman açıyor sıklamenler. E, böyle harika çiçekleri var bunun da, fuşya renk. E, yaprak yapısına çok beğendim arkadaşlar. Bakın yaprakları çok güzel, böyle desenli kendinden. E, ve dolu dolu bir çiçek almış sağ olsun kendisi. E, yeni tomurcuklar, filizler sürekli geliyor. Bakın böyle dolu dolu. Çok mutlu oldum, çok sevindim sabah sabah. E, ben beklemiyordum yani, normalde hediye alır, alır da hani ne bileyim, çok zaten kendisi de öğretmen hani. E, ama beklemiyordum. Çok mutlu oldum, çok sevindim. Çok da güzel bir hediye böyle. Size de göstereyim dedim. Arkadaşlar e, şöyle söyleyeyim, havalar bayağı bir soğudu. Haberlerde görüyorum. Bazı yerlere artık kar yağdı. Bizim burada da bugün felaket bir yağmur var. Yağmur sesiyle uyandık. Gece boyunca rüzgar oldu. E, çok fena esti yani, bayağı bir esti. E, biliyorsunuz e, hava şartlarına göre bitkilerin de bakımları değişiyor. Nasıl değişiyor? E, kışın don olan yerlerde özellikle bitkileri koruma altına almak gerekiyor. Şimdi benim yaşadığım yerde, yani e, Trabzon'da, ben kıyı kesimde yaşadığım için bizim burada don olmuyor yani. Çok nadiren eksinin altına düşmüyoruz biz. Yani bu zamana kadar düşmedik. Bilmiyorum bundan sonra çok ekstrem, hani çok uç bir şey olmadığı sürece düşmüyoruz. O yüzden ben herhangi bir önlem almıyorum. Ee, ama don olayı yaşadı, yaşıyorsanız çevrenizde, özellikle işte e, eksilerde seyrediyorsa hava sıcaklığı, sukulentleri ve birçok bitkinizi korumak gerekiyor arkadaşlar dondan, zirai donlardan. Ee, özellikle sukulentlerinizi. Kaktüsler dayanıklı, kaktüslere bir şey olmaz da e, sukulentler tabii böyle e, güzellikleri korumak gerekiyor. Arkadaşlar benim biliyorsunuz sukulentlerim e, balkonun üst kısmındaydı ama rüzgarlar çok olduğu için ben hepsini bir araya topladım. Size şimdi göstereceğim hepsini toplu halde. O kadar güzel görünüyorlar ki hepsi bir arada. Şimdi size önce toplu halde bir göstereceğim. Ondan sonra da e, bakacağız tek tek hepsini güzel güzel inceleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle artık yere aldım bunları. Şöyle camın orası da dolu zaten.
Böyle gösteriyorum size. Şöyle. Burada devam ediyor. Burada kaktüslerim var. O kadar çok ki. <laughs> Burada büyükler var. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Burada da benim güzeller güzeli sardunyalarım var. Sardunyalarımda da çiçekli olanlar var. Burada da bebeklerim var. Yapraklarım yani. Yaprak yatırdığım bebekler var. Böyle şimdi size şuradan göstereyim. Ee, arkadaşlar bu benim letizyam. Ee, biliyorsunuz başka videolarda çekmiştim. Bayağı bir artık kızarmaya başladı bu güzel kız. Böyle güzel güzel renklenmeye başladı. Bu da Ghost saksım arkadaşlar. Bu da çok güzel tabii ki. Bayağı da hava soğumuş. Hani bu kızlar da soğuk havaları çok seviyor. Ee, bu dev kız Bittersweet. Başka değişik isimlerinde var tabii. Bu arkadaşlar Giant Blue, kıvır kıvır bir güzellik. Bunu da biliyorsunuz zaten, çok güzel oluyor. Siyonum arkadaşlar kendiliğinden ortadan bebek yaptı. Ee, bu Sion Big Red olması lazım arkadaşlar. Ben de Sion'un dört tane falan türü var. Bu en büyük olanı, büyük büyük boyu. Bu ciğer sukulentim. Ee, burada arkadaşlar görüyorsunuz yavru dolu dibi. Ama e, muhteşem renk yaptı. Böyle şu anda çok suya doygunlar. Sulamıştım hava şartlarından dolayı. Dedim havalar bozmuşken bir su vereyim. Uzun zamandır sulamadığım için bunları. Şu gilvamın güzelliğine bakın arkadaşlar. O kadar güzel renklenmiş. O kadar tatlı olmuş ki. Tabi bu yeter mi? Yetmez. Daha da renklenecek. Böyle şu şu kısımlar gibi olacak. Yani şu özellikle şurası çok harika bir tür. Gilva'nın red olanı bu arkadaşlar. Agavoides türü. Harika bir e, gilva. E, Aysel'in çiçeklerinden almıştım bunu. Şu Baby Finger e, ya da Sweet Dumpling. İkisi de aynı arkadaşlar. Aynı tür. E, ben de böyle kara üzüm gibi oluyor yani. Çok güzel oluyor. Bakar mısınız? Çok tatlış. E, şöyle devam edeyim. Şu türümü arkadaşlar çoğaltmak için tepe çeliği almıştım biliyorsunuz. Bu anacım. Şurada da iki tane yaprak yatırdım, bebek verdiler. Bu da böyle acayip güzel kanlanan bir tür. E, bundan da böyle dolu dolu saksım inşallah gelecekte olur. Şu anda yok ama gelecekte olacaktır. Bunu e, Instagram'da da paylaştım. Çok beğendiniz. Gerçekten çok güzel yorumlar var. E, Beyoncé Beyoncé Rainbow harika bir tür arkadaşlar. Böyle droplanan, pes pembe droplanan bir tür. Bendeki de çok mutlu, çok keyifli. Maşallah, subhanallah. E, süper bumlarımı bir saksıya topladım. Bakın süper bumlarım her yerden bebek mi, yavru mu? E, böyle oluşumlara girdi. Şurada da var. E, böyle şurada da yapraklarım var yine. Bebek yapraklar. Şurada iki tane yavru var. Hepsini bir şeye topladım böyle. Burada birlikte büyüsünler. Süper bunlar güneşi çok seviyorlar arkadaşlar. Bundan sonra çok su vermenizi tavsiye etmem. Kışın çok sulamayın. Ee, çok suyu sevmiyorlar, hoşlanmıyorlar. Ee, Opalinam çok güzel, çok harika bir tür zaten biliyorsunuz. Böyle koca bir dev kızım var benim. Şu rengin pürüzsüzlüğüne bakın nasıl güzel ya. Böyle dokunmaya kıyamıyor insan, o kadar güzel ki. Burada perlem var. Perlem de çok büyük böyle. Onunla böyle mıncırasım geliyor. Çok seviyorum. Burada Mauna Loa'm var. Onun da dropları bakın nasıl belli oldu. Görüyor musunuz? Soğukları görünce droplar çıkmaya başladı. Bu kız çok büyük arkadaşlar. Bunun da saksısını değiştirip daha büyük bir saksıya almam lazım. Şuradaki e, Carnival, Echeveria Carnival droplara bakın arkadaşlar. Bakın şimdi şunun dropuna bir bakar mısınız? Uğurlar. Drop diyorum pardon. Uğurlarına. Çok değişik uğurları var. Böyle güzel bir tür bu da. Mosmor oluyor arkadaşlar. Zaten bazı yaprakları morardı. Görüyorsunuz. Bu o kadar büyük ki gövdesini göstersem size. Böyle odunsu bir gövdesi var bildiğiniz. Dallandı, budaklandı yani. Böyle güzel bir tür. Şurada Minam var arkadaşlar. E, Lila, Lilacina'nın bende böyle gümüş rengi olanı var arkadaşlar. Ama bunun formunu çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Yine şurada bir Agovides'ım var. Bu Agovides Aquamarine. E, Aquamarine türü. Böyle içine doğru kapanıyor kışın. Lotus çiçeği gibi. Ve yaprak hatları bu şekilde renkleniyor ve çok güzel bebek yapan bir tür arkadaşlar. Ben bunun bebeklerini kesmiştim birçoğunu. E, o yüzden e, şu anda tek bebeğimiz var. Bakın burada. Onu da ayırmak istemiyorum. Biraz güneş yanığı var bazı yapraklarında ama hiç problem değil. Olsun yani, kusursuz olacak diye bir kaide yok. E, şuradaki türlerim arkadaşlar bakın. Bu da böyle bir yine Letizia var. Şurada yine bir perle var. Şu Sedum Palmeri'nin rengine bakar mısınız? Bir de bunlar çiçeğe durmuşlar arkadaşlar. Böyle bunlar çiçek açacaklar inşallah. Allah izin verirse. Şu da krasula para ağacı. Kıpkırmızı. Daha da güzel kızaracak inşallah. Krasulaları çok seviyorum. Zaten videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur. Echeveria Sanga. Arkadaşlar şunu göstermiştim size. Kızımın kopardığı bubble gumlar. Şöyle çıkarayım, tekrar bir göstereyim. Ee, ametistler falan var. Arkadaşlar o kadar güzel bebekler geliyor ki bundan. Bakın.
Yani onun kopardığı yerlerden yavrulamış bu güzellik. Aslında şöyleydi hepsi. Ama kızım yoldu. Yolduğu zaman. Ametistlerim çok güzel. Ametistler hep renkli ya. Momobijin de var böyle. Onu bilmiyorum ama bu çok güzel. Hep renkli. Yazın da renkliydi yani. Çok güzel oluyor. Şöyle yerine koyayım. Şurada siyon e, bebeklerim var. Tepeçeliği almıştım. Bir sürü bir sürü siyonum oldu. Şu Şedenkeri e, çok güzel bebek yapan bir tür. İnşallah benimki de yapacaktır. Dört gözle bekliyorum. Şunu zaten hep gösteriyorum. Şurada Echeveria sakuralarım var. E, sakura yine bulursam alacağım zaten. Ama böyle bir satıcıdan değil de böyle birkaç ürün aldığım zaman almak istiyorum. E, böyle şunu çıkarmam lazım. Burada çok sıkışmış karamel, şampanya arkadaşlar. Çok sıkıştı burada. E, sakura saksısı yapacağım bunu. Böyle minik minik. Bunu çiçek açınca görmeniz lazım. Şurada arkadaşlar turuncu pulvinatam var. Bu pulvinata'nın böyle turuncu dallanan bir türü. Şurada ince yapraklı bir, bir fredim var. Kromalarım görüyorsunuz nasıl güzel, nasıl renkli. Arkadaşlar şu siyon türü muhteşem bir tür. Ee, bu benim şuradan sanırım kristat olmuş. Emin değilim. Ama buna çarpıyor. Hiç de saksıyı ellemeyeceğim. Böyle güzel güzel rengarenk büyüyor. Ama rengi muhteşem arkadaşlar. İnanın rengi çok güzel. Bakın Markuslarım kıpkırmızı oldu. Markus çok harika bir tür. Sedeveria türü. Tepe çeliği almıştım ben arkadaşlar. Tepe çeliği aldığım yerlerden de bir sürü yavru patlatmış. Yine şurada dev olacak bir kız var. Echeveria Gila. Arkadaşlar bu tür e, Echeveria Gigante ya da e, Giant yani kocaman olan türlerden. Gibliflora Flora mıydı? Evet, öyle bir tür var. Böyle büyük büyük oluyor bunlar. Bu şu anda bu şekilde ama iki üç sene sonra dev olacak. Gila böyle çok pürüzsüz bir yapısı var. Harika bir tür bu da. Tavsiye ettiğim türlerden birisi. Ben çok severek büyütüyorum. Ee, Aqualis saksım arkadaşlar. Bakın nasıl güzel, nasıl renkli. Şurada e, Minima, Blue Minimam. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Nasıl güzel, nasıl tatlı. Bunlar da böyle büyüyorlar. Ben bu türü çok seviyorum yine. Her zaman söylüyorum. Yazın biraz kötüleşiyorlar ama kışın böyle minnoş tontiş bir şey oluyorlar. O yüzden e, hiçbir zaman kendilerinden vazgeçirtmiyorlar. Şirek kulağım arkadaşlar kıpkırmızı oldu zaten. Echeveria Funny. Şu bebeğe bir bakın da şunun bir renklenmesini bir görün Allah aşkına şunun. Şunun yavrularına bir bakın. Renklenmeyi bir görün. Bu muhteşem bir tür arkadaşlar. Böyle güzel renkleniyor. Böyle tatlı oluyor ki harika bir tür. Şurada Echeveria Ice Pinky. Yine muhteşem.
Şu yeni aldığım Agavoides türü. Bu da Casio. En sevdiğim türlerden biri. Yani bu şekilde oluyor ama yani harika. Ben bunun varyetesini de gördüm. Varyetesi bu kadar güzel değil bence. Kendisi yani orijinali daha güzel. Ba- bana öyle geliyor arkadaşlar. Glorialarım toparlanmaya başlamış. Bakın Glorialarım. Şurada Purple Delight bebeklerim var. Şurası Blue Elf e, saksısı. Böyle bunları birleştirdim. Arkadaşlar bu kasa da çok güzel. Burada en sevdiklerimden bakın Rainbow Candy. Echeveria Gispy'de gördüm bunun adını. Candy'de gördüm. Ee, harika bir tür arkadaşlar. Çok güzel renkleniyor. Yaza da çok dayanıklı. Yazın yani hiç sıkıntı yaşamıyorsun. Bu bitki muhteşem bir bitki ama benimki bebek yapmıyor. E, şu anda tepe çeliği almayacağım ama büyük ihtimal ilkbahardan sonra bir tepe çeliği alıp bunun çoğaltmasını yapacağım. Yani saksı dolusu olsun bundan istiyorum. Çok güzel bir tür arkadaşlar. Böyle çok harika bir tür. Tabii ki Echeveria Moonstone. Yanıkları görüyor musunuz? Yaktım ben bu kızı. Ama hala çok güzel. Ee, Shilotte. Bu yine buradan yavrulamış. Allah'ım her yer bebek, her yer yavru. O kadar tatlı bir tür ki. Çok güzel ya. Yani arkadaşlar bir çiçeğiniz yani sukulentiniz bebek ve çiçek açıyorsa mutludur demektir. Şu benim e, minyatür opalinamdan. Yaprak aldım ondan arkadaşlar. Bakalım yavru verecek mi? Şurada da Pink Spot var. Akmariyalar var. Akmariyalar muhteşem renkleniyorlar. Çok güzel oluyorlar. Şu Gilva'nın turuncu olan Agavoides Gilva. Little Fairy yani çok güzel bir tür arkadaşlar. Kesinlikle alın. Little Fairy muhteşem bir tür. Çok renkli, çok güzel, çok böyle zarif, harika bir tür. Bakın benim Heart Delight'ıma. Allah'ım şu yaprakları sıkıştı. Bir de ben şuradan bir yaprağını yanlışlıkla kırdım. İnşallah bana küsmez. Bakar mısınız? Çok güzel ya. Muhteşem bir tür Heart Delight. Droplara bakın. Bakın nasıl renklenmeye başladı. Böyle güzel renkler geldi, geliyor, gelmeye devam ediyor. Bu Echeveria S P gillerden. Ee, ama çok güzel bir tür bu da. Muhteşem bir tür yine. Arkadaşlar salmon. Bakın salmon nasıl renk yapmaya başladı. Kanlanmaya başladı. Harika olacak. Daha da güzel renklenecek inşallah. Şu türüm de toparlıyor. Blue Dragon. Yine şurada bir Agovides'ım var. Noble. Noble'ım var. Şu da renklenmeye başlamış. Desert Rose. Çok güzel ya. Şurada da E, siyonlarım var biliyorsunuz. E, bu arada benim aeniyumlarım bebek yapıyorlar. Yaprak kaldırdılar arkadaşlar. Bebeklenmişler. Bu Aeonium Superbank. Bu da Medusa. Çok güzel bir tür ikisi. Bakalım bebek yapacaklar. Göreceğiz bebekleri. Şurada bakın. Bakın şunun renklenmesini görüyor musunuz? Çok güzel. Purple Delight. Bakın renklere bakın ya. Harika renkler var. Çok türü var arkadaşlar. Şöyle hız, hızlı biraz daha göstereyim size. Enfantım. Barambold. Ay onun yaprağını da kırdım arkadaşlar ya. Barambold'um. Ee, şu benim minik kızlar. Böyle renklendiler Mendoza. Bakın. Luella Variegatem. O kadar çok bebeği var ki. Şurada Tütübansım var. Bu Agavoides'ın rengi işte böyle. Çok güzel bir rengi var arkadaşlar. Çok kendine has, muhteşem bir rengi var. Buradaki kızlarım da böyle. Para ağacım bu şekilde arkadaşlar. Şurada size göstereyim yine. Albertlerim büyüyorlar. Kocaman oldular. Evet arkadaşlar, burada pikrozum var. Pikrozum çok güzel olmuş. Yani böyle çok güzel renk yapmışlar. Şu Armstrong. Şu Dusty Rose artık o da kendini belli etmeye başladı. Ee, Loim arkadaşlar. Güzel Loim. Ee, şurada biliyorsunuz küçük ama tatlış türlerim var. Ee, şu biraz güneşlerle bunalmıştı. Ee, inşallah burada toparlanacak. Öyle düşünüyorum. Şurada e, Mebina var. Çok tatlı oldu bu da. Pembeleşmeye başladı. Arkadakiler bu şekilde arkadaşlar. Böyle güzel güzel büyüyorlar. Her biri. Burada da harika e, renkler var. Yine şu harika oldu arkadaşlar. Benim Ranioni Variegatam. Yani muhteşem bir form aldı ve renklendi. Bildiğiniz böyle somon rengi oldu şuraları. Çok güzel oldu yani. Böyle Madonna'm. E, şu Belloco diye bir türmüş arkadaşlar. Belloco diye yazılıyor. E, böyle bir tür, bu da ortadan e, bu şekilde olmaya başladı soğuklarla birlikte. Bakalım göreceğiz. Peach Pride'ım bu da toparlandı çok şükür. Floriana, Agavoides'ım ve Luellam arkadaşlar muhteşem. Her biri gerçekten Elanlarım. Ay taşım. Ay taşım da çok güzel ya. Maşallah çok büyük bir ay taşım var arkadaşlar. Ve lipstick.
Böyle arkadaşlar, e, videoyu burada sonlandırayım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Biraz hızlı oldu ama çok soğuk inanın ki. E, kendinize çok iyi bakın. E, tekrardan güzel yorum yapanlara, beni destekleyen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. E, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayan arkadaşları da kanalıma davet ediyorum. E, umarım sizler de kanalıma abone olup e, davetimi kabul edersiniz. Herkese iyi günler, mutlu hafta sonları diliyorum.